Zaman zaman şöyle düşünmüşümdür. Belki sizin de aklınıza bu soru çok gelmiştir. Her birimizin İslam için bir çabası, bir gayreti var. Ama şu soru bize meşgul eder. Acaba Allah katında benim durumum nedir, seviyem nedir, konumum nedir? Doğrusu beni de çok meşgul eden bir soru idi. Fakat süreç içerisinde bir hadis-i şerife rastladım. Bu hadis-i şerif zihnimdeki soruyu giderdi. Cevabını buldum. Hadis-i şerif şu, sizinle paylaşayım. Hazreti Cabir'den rivayet ediliyor. Men ahabbe en ya'leme ma lehu indallahi azze ve cel felyanzur ma lillahi azze ve celle indeh. Bir kul, bir kişi Allah katındaki durumunu, derecesini, seviyesini bilmek istiyorsa, acaba Allah katında durum nedir? Benim halim nedir? Allah katında benim Müslümanlığımın kadro kıymeti nedir merak ediyorsa, o kul, o kişi kendi yanında Allah'a verdiği değere baksın. Allah katındaki değerini merak eden kendisi Allah'a ne kadar değer veriyor ona baksın. فَاِنَّ اللّٰهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى عَزَّ وَجَلَّ يُنْزِلُ الْعَبْدَ مِنْهُ حَيْثُ أَنْزَلَهُ الْعَبْدُ مِنْ نَفْسِهِ. Allah kulunu, kulunun kendisini indirdiği seviyeye indirir. Siz hangi seviyede Allah'la ilgiliseniz Allah da size o seviyede ilgilidir. Sizin yanınızda o ne ise onun yanında da siz osunuz. Siz onu ne kadar önemsiyorsanız Allah da sizi o kadar önemser. Siz ona ne kadar değer veriyorsanız o da size o kadar değer verir. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Siz Allah'ı hatırlayın ki Allah da sizi hatırlasın. Siz Allah'ı anınız ki Allah da sizi ansın. İn tensurullâhe yansurkum. Siz Allah'a yardım ediniz ki, Allah'ın davasına yardım ediniz ki Allah da size yardım etsin. Radiyallahu anhum ve radu anh. Siz Allah'tan razı olursanız Allah da sizden razı olur. Nesullâhe fenesiyehum. Siz Allah'ı unutursanız Allah katında unutulanlardan, mahrum kalanlardan olursunuz. Sizin gündeminizde Allah kaçıncı sırada ise Allah'ın gündeminde de sizin sıranız, seviyeniz, dereceniz, yeriniz ancak odur. Bu bakımdan Allah'a olan ilgimizi sürekli sorgulamamız lazım. Allah'a olan ilgimizin hayatımız üzerindeki etkilerine, sonuçlarına bakmamız lazım. Hayatın rotasını belirleyen Allah mı? Hayatın merkezinde Allah var mı, yok mu? Hayatın kıyısında sadece mabette, mescitte, medresede ilgilendiğimiz bir Allah değil, hayatın tüm safhalarında ve sahalarında belirleyici olan Allah Azze ve Celle. Her an hayat üzerinde ağırlığı, etkinliği olan bir Allah'la karşı karşıya olduğumuzu unutmayacağız.